Herkese yepyeni bir Shiba Coin videosundan merhaba dostlar. Videomuza hoş geldiniz, şeref getirdiniz. Öncelikle bu kanalda bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapıp yapmamak tamamen size aittir. Kendinizi üzecek rakamlarla asla oynamayınız. Arkadaşlar, Shiba Coin ile alakalı şu an çok önemli bir haberimiz var. Birazdan sizlere onu okuyacağım ama uzun zamandır çok büyük aktiflik yok kanalımızda. Like ve yorum atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkürler. Arkadaşlar, baktığımızda Shiba Coin'de uzun süredir bir düşüş var. Piyasasal da bir düşüş içerisindeyiz. Fakat bizim yine bir beklediğimiz olay vardı biliyorsunuz. Robinhood borsasında listelenme bekliyorduk. Fakat sanırım o da olmayacak. Şimdi o habere geçiyoruz. tr.investing.com'a teşekkürler bu haber için. Robinhood CFO'su Shiba Inu'nun listelenmesi hakkında açıklama yaptı. Popüler kripto para borsası Robinhood, Shiba Inu de dahil olmak üzere yeni kripto para birimlerini listelemeden önce düzenlemeler konusunda netlik bekleyecek. Kraken borsasının finans direktörü Jason Warnick, The Wall Street Journal sanal CFO ağı zirvesinde listelemeler hakkında konuştu. CFO Shiba Inu topluluğunda Robinhood'u listeleme istemesi içeren bir dilekçeye yanıt verdi. Jason Warnick şirketin yeni tokenlar eklemeden önce düzenleyicilerden daha fazla netlik isteyeceğini açıkladı. Warnick şunları söyledi. <coughs> Özür dilerim. Yüksek düzeyde denetime tabi bir sektörde yüksek düzeyde denetime tabi bir şirketiz ve düzenleyicilerden biraz daha netlik almamızın önemli olduğunu düşünüyoruz. Shiba Inu topluluğu daha önce Robinhood'da Shiba Inu listelenmesi için bir imza kampanyası başlatmıştı. Dilekçe 550 binin üzerine imza toplamıştı. H2 Dogecoin listelenmişti. Bahsi geçen dilekçede Robinhood'un şakadan ilham alarak ortaya çıkan Dogecoin listelediğinden bahsediyor. Robinhood'un Dogecoin listelemesi bu yıl görünen Doge ticareti çılgınlığı nedeniyle geliri arttırdığı için firma için çok olumlu sonuçlar doğurdu. Shiba Inu fiyatı Robinhood'un Şubat ayında listeleme yapacağını öne süren söylentileri ardından son zamanlarda yükseliş kaydetti. CFO şirketin uyumluluğuna odaklandığını belirtirken Warnick yorumları listeleme söylentilerini ortadan kaldırıyor gibi görünüyor. Warnick, Robinhood'un kurumsal hazinesi için kripto satın alma planı olmadığını da sözlerine ekledi. Bunun nedenini şöyle açıkladı. İşletmemiz için kurumsal nakitimizi kripto para birimlerine yatırmak için stratejik olarak zorlayıcı nedenlerimiz yok. Geçen yıl Robinhood operasyon direktörü Christian Brown Shiba Inu topluluğunu övdü. Ancak firmanın sahibi Shiba listelemeyi planlayıp planladığına dair herhangi bir ayrıntı eklemedi. Belki ileride olabilir fakat şu an çok bir listeleneceği netliği yok arkadaşlar. Abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.